Ay, videoya gelmişim. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Esila. Ne haber tavuk kardeşim? Bu benim arkadaşım bu arada. Ne haberler çocuklar? Esila'nın kanalına abone olduysanız videomuz devam etsin. Evet, devam ediyor şu an.
Ne oynuyorsun?
Evet arkadaşlar, devam edelim. Küçük bir ara yaptık. Buralarda birkaç tahta olmalıydı ve burada şu an. Benim dünya, benim yaptığım şey hala silinmemiş bu arada. Ben aslında bunu yükledim de siz yüklerken video çekecektim. Küçük bir zaman oldu. Zaman oldu. Hop. Hop. Devam edelim. Güle güle güzel odunum. Bu bu odunlara benim hayatım diye. Niye aldım ki ben bunları elime? Neyse. Yallahım. E, bu da aşağıya düşecekti. E, benim blok nerede? Nerede? Sen biliyor musun sandık kardeşim? Sadece Esil'in kanalına abone olun diyorum. Doğru söylüyor. Tabu, tavuk kardeşim. Çekil bakayım oradan. Bu da yere düştü. Oh, ben her tarafı bu gidişle parçalayacağım. Oha, koldu. Aldım. Oy, az kalsın gidiyordu ya. Gör. Eyvah. Ben bu gidişle bütün odunlarımı kaybedeceğim. Bak bir tanesi yok ya. Ha. Ben sadece sandığın yanındakini denemedim. Ya tavuk. Bak. Bu bile değil. E hanginiz? Sen misin? Evet, sen de değilsin.
Diye. Allah gelmedi. Tam şu orta kalsın. O gelmeliyiz. E, bir yerde başka değişik onun yok ki. Aa, yumurtlamış. M K. Oyuna devam et. Yumurtlamış tavuk. Ben bunu teşekkür ederim tavuk. Hay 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 kardeşim. Gitme gitme. Gel gel. Gel buraya. Şimdi işimiz var zaten. Ben burayı yineden... Hayır. Güle güle. Tavuk az önce çocuğun işlediğim cinayeti gördü. Bana gelmiş yahu. Ne oldu? Bebeğin nerede? Bak bebeğini arıyor. Yerim ben seni. Gel öpeyim. Gel gel. Hayır! Kardeşim! Ne zekayla oraya gittin? Hay Allah'ım bir sabır. <laughs> Canım kardeşim, ben sensiz ne yapayım? Benim sadece tek bir arkadaşım vardı, o da gitti. Nı, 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 nı. Bütün odunları kıracağım. Bütün blokları. Kendime de tek bir tane blok bırakacağım. Mahvettim buralardaki. Aa, o hala nerede kaldı? Bak bütün hepsi olmuyor. Bir de dışında tabii. Sen de kırıl sandık. İçindeki bütün her şey düşsün gitsin. Güle güle. Her şey düşsün. Ben önemsemiyorum. Bu blok dışında başka hiçbir şey kalmasın. Rastgele bir yerler kırıp yaptığım yeri mahvediyorum.
Güle güle dünya.